Sûre-i Bakara. Sual: İcaz ile i'caz sıfatlarını havi Kur'an-ı Azimüşşan'da Bismillahirrahmanirrahim ve Febieyyi âlâi rabbikümâ ila ahir ve Vaylun yevmeidin ila ahir gibi pek çok ayetler tekerrür etmektedir. Halbuki bu tekrarlar belagata münafidir, usanç veriyor. Cevap: Ey arkadaş, her parlayan şey yakıcı ateş değildir. Evet, tekrar ve tekerrür bazen usanç veriyor, fakat umumi değildir. Her yere, her kelama ve her kitaba şamil değildir. Usanç verici addedilen pek çok zahiri tekrarlar, belagatça istihsan ve takdir edilmektedir. Evet, insanın yediği yemekler, biri gıda, diğeri tefekküh, meyve olmak üzere iki kısımdır. Birinci kısım tekerrür ettikçe memnuniyet verir, kuvvet verir, kat kat teşekkürlere sebep olur. İkinci kısmın tekerrüründe usanç, teceddüdünde lezzet vardır. Kezalik, kelamlar da iki kısımdır. Bir kısmı ruhlara kut, fikirlere kuvvet verici hakikatlerdir ki, tekerrür ettikçe güneşin ziyası gibi ruhlara, fikirlere hayat verir. Meyve kabilinden iştihayı açan kısımda tekerrür makbul değildir, istihsan edilmez. Buna binaen Kur'an heyet-i mecmuasıyla kalplere kut ve kuvvet olup tekrarı usanç değil, halavet ve lezzet verdiği gibi Kur'an'ın ayetlerinde de öyle bir kısım vardır ki o kuvvetin ruhu hükmünde olup tekerrür ettikçe daha ziyade parlar, hak ve hakikat nurlarını saçar. Huvel miskü ma kerrartehu yetedavva. Ez cümle Bismillahirrahmanirrahim gibi ayetlerde bulunan ukde-i hayatiye ve nurani esaslar tekerrür ettikçe iştihaları açar, misk gibi karıştırıldıkça kokar. Demek tekerrür zannedilen hakikatte tekerrür değildir. Ancak ve utu bihi muteşabihen kabilinden o ayrı ayrı hikmetleri, nükteleri, gayeleri ifade eden tekrarlı kelamlar yalnız ibarece, lafızca birbirine benzedikleri için tekrar zannedilir. Hatta Kıssa-i Musa çok meziyetleri ve hikmetleri müştemildir. Her makamda o makama münasip bir vecihle zikredilmesi aynı belagattır.
Evet, Kur'an-ı Azimuşşan o kıssa-i meşhureyi gümüş iken yed-i beyzasına alarak altın şekline ifrağıyla öyle bir nakş-ı belagata mazhar etmiştir ki, bütün ehl-i belagat onun belagatına hayran olmuşlar, secdeye varmışlardır. Ve keza teyemmün, teberrük ve istiane gibi çok vecihleri havi ve tevhid, tenzih, sena, celal ve cemal ve ihsan gibi çok makamları tazammun ve tevhid ve nübüvvet, haşir ve adalet gibi makasıd-ı erbaaya işaret eden besmele, zikredilen yerlerin her birisinde bu vecihlerden, bu makamlardan biri itibarıyla zikredilmiş ve edilmektedir. Mahaza, hangi surede tekerrür varsa, o surenin ruhu ile münasip olan bir vecih bizzat kastedilmekle, öteki vecihlerin istitradî ve tebaî zikirleri belagata münafi değildir. Elif-Lâm-Mim, sûrelerin başlarında bulunan hurûf-u mukattaaya ait izahatı dört mebhasta zikredeceğiz. Birinci mebhas, Elif-Lâm-Mim ile sûrelerin evvellerinde bulunan hurûf-u mukattaadan teneffüs eden i'caz hakkındadır. İcaz, inci gibi incecik letaif-i belagatın parıltılarının imtizaç ve içtimaından tecelli eden bir nurdur. Bu mebhasta bu nuru birkaç letaif zımnında izah etmekle parlatacağız. Fakat her bir latife ince ve ziyası az ise de, letaifin heyet-i mecmuasından hasıl olan tam bir ziya ile fecr-i sadık çıkacaktır. 1. Hece harflerinin adedi elif-i sakine hariç kalmak şartıyla 28 harftir. Kur'an-ı Azimuşşan sûrelerin başında bu harflerin yarısını zikretmiş, yarısını da terk etmiştir. 2. Kur'an'ın almış olduğu nısıf, terk ettiği nısıftan daha ziyade kesirül istimaldir. 3. Kur'an, sûrelerin başında zikrettiği kısım içinde lisan üzerine daha suhuletli olan elif-lâm'ı çok tekrar etmiştir. 4. Kur'an, aldığı harfleri hece harflerinin adedince sûrelere tevzi etmiştir. 5. Hece harflerinin mehmuse, meçhure, şedide, rahve, müstaliye, münhafıza, muntabıka, münfetiha gibi çiftli cinslerinin her birisinden yine nısıf almıştır. 6. Çifti, yani eşi olmayan evtar kısmında sakilden azı, hafiften çoğu almıştır. Kalkale, zelaka gibi. 7. Kur'an-ı Azimuşşan'ın sûrelerin başındaki hurûf-u mukattaanın zikredilen minval üzerine tansifleri hakkında ihtiyar ettiği tarik, 504 ihtimalden intihab edilmiştir. Ve intihab edilen şu tarikten başka hiçbir ihtimal ile mezkûr tansif mümkün değildir. Çünkü taksimler pek çok birbirine girmiş ve çok mütefavittir. Bu gibi i'caz lem'alarından hisse alamayan zevkine levm-u itap etsin.
İkinci mebhas, bu mebhasta da birkaç letaif vardır. 1. Elif, Lam, Mim ile emsalinde göze çarpan garabet, bu harflerin pek garip ve acip bir şeyin mukaddemesi ve keşif kolları olduklarına işarettir. 2. Bu surelerin başlarındaki takti-i huruf ile isimleri hecelemek, müsemmanın me'hazine ve neden neş'et ettiğine işarettir. 3. Bu harflerin taktiği, müsemmanın vahid-i itibari olup terkib-i mezci olmadığına işarettir. 4. Bu harflerin taktiği ile tadadı, sanatın madde ve me'hazini muhataba göstermekle muarazaya talip olanlara karşı meydan okuyarak, işte i'caz sanatını şu gördüğünüz harflerin nazm ve nakışlarından yaptım. Buyurunuz meydana diye onların tahkirane tebkitlerine, tekdirlerine işarettir. 5. Manadan soyulmuş şu hece harflerinin zikri, muarızları hüccetsiz bırakmaya işarettir. Evet, Kur'an-ı Mucizül Beyan, şu manasız harflerin lisan-ı haliyle ilan ediyor ki, ben sizden beliğ manaları, hükümleri, hakikatları ifade eden yüksek hutbeleri ve nutukları istemiyorum. Yalnız şu tadad ettiğim harflerden bir nazire yapınız, velev iftira ve hikâyelerden ibaret bile olursa olsun. 6. Harfleri tadad ile hecelemek, yeni kıraata ve kitabete başlayan mübtedilere mahsustur. Bundan anlaşılıyor ki, Kur'an ümmi bir kavme ve mübtedi bir muhite muallimlik yapıyor. 7. Elif, lam, dal gibi harfleri, mesela elif, lam, dal gibi isimleriyle tabir ve zikretmek, ehl-i kıraat ve erbab-ı kitabetin ittihaz ettikleri bir usuldür. Bundan anlaşılıyor ki, hem söyleyen hem dinleyen ümmi olduklarına nazaran, bu tabirler söyleyenden doğmuyor ve onun malı değildir, ancak başka bir yerden ona geliyor. Ey arkadaş, bu letaifin ince iplerinden dokunan yüksek nakş-ı belagatı göremeyen adam, belagat ehlinden değildir. Erbab-ı belagata müracaat etsin. Üçüncü mebhas, Elif, Lam, Mim, i'cazın esaslarından, i'cazın en yüksek ve en ince derecesine bir misaldir. Bunda da birkaç letaif vardır. 1. Elif, Lam, Mim üç harfiyle üç hükme işarettir. Şöyle ki, Elif, "Hâzâ kelâmullâhil ezeliyyi" hükmüne ve kaziyesine, Lam, "Nezele bihi Cibrilu" hükmüne ve kaziyesine, Mim, "Alâ Muhammedin" aleyhissalatu vesselam hükmüne ve kaziyesine remzen ve imaen işarettir. Evet, nasıl ki Kur'an'ın hükümleri uzun bir surede uzun bir sure kısa bir surede, kısa bir sure bir ayette, bir ayet bir cümlede, bir cümle bir kelimede, o kelime de sin, lam, mim gibi hurûf-u mukattaada irtisam eder görünür. Kezalik, Elif, Lam, Mim'in her bir harfinde mezkûr hükümlerden biri temessül etmiş görünüyor.
2. Sûrelerin başlarındaki hurûf-u mukattaa ilâhî bir şifredir. Beşer fikri ona yetişemiyor. Anahtarı ancak Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'dadır. 3. Şifrevari şu hurûf-u mukattaanın zikri, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın fevkalade bir zekaya malik olduğuna işarettir. Ki Muhammed Aleyhissalatu vesselam remizleri, imaları ve en gizli şeyleri sarih gibi telakki eder, anlar. 4. Şu harflerin taktiği, harf ve lafızların havi oldukları kıymet, yalnız ifade ettikleri manalara göre olmayıp, ilm-i esrarül hurufta beyan edildiği gibi, adet ve sayılar misüllü harflerin arasında fıtri münasebetlerin bulunduğuna işarettir. Haşiye. 40 sene sonra Risale-i Nur bu lem'a-i icazı körlere dahi göstermiştir. 5. Elif-Lam-Mim taktiğiyle bütün harflerin esas mahreçleri olan halk, vasat, şefe mahreçlerine işarettir ve zihinlerin nazar-ı dikkatini şu mahreçlere çeviriyor ki, zihinler gerek bu üç mahreçte, gerek bunlara bağlı küçük küçük mahreçlerde lafızların ve harflerin nasıl vücuda geldiklerini hayret ve ibretle mütalaa etsinler. Ey zihnini belagatın boyasıyla boyayan arkadaş! Bu letaifi sıkacak olursan, "Hâzâ kelâmullah" içinden çıkacaktır. Dördüncü mebhas, Elif-Lam-Mim emsaliyle beraber terkip şeklinden takti suretinde zikirleri, bu şeklin müstakil olup hiçbir imama tabi olmadığına ve hiç kimseyi taklit etmiş olmadığına ve üslupları acip, çeşitleri garip, yeni saha-i vücuda gelen bir bedia olduğuna işarettir. Bu mebhasta da birkaç letaif vardır. 1. Hatip ve beliğlerin adetindendir ki, mesleklerinde daima bir misale tabi oluyorlar ve bir örnek üzerine nakış dokuyorlar ve işlenmiş bir yolda yürüyorlar. Halbuki bu harflerden anlaşıldığına nazaran, Kur'an hiçbir misale tabi olmamıştır ve hiçbir nakş-ı belagat örneği üzerine nakış yapmamıştır ve işlenmemiş bir yolda yürümüştür. 2. Kur'an baştan aşağıya kadar nazil olduğu heyet üzerine bakidir. Bu kadar Kur'an'ı taklit etmeye müştak olan dostlar ve mütehacim düşmanlara rağmen şimdiye kadar Kur'an'ın ne taklidi yapılmış ve ne de bir misali gösterilmiştir. Evet, Kur'an milyonlarca Arabi kitaplarla mukayese edilirse benzeri bulunamaz. O halde Kur'an ya hepsinin altındadır, bu ise muhaldir. Öyleyse hepsinin fevkindedir, öyleyse Allah'ın kelamıdır. 3. Beşerin sanatı olan bir şey, bidayette çirkin ve gayr-ı muntazam olur, sonra yavaş yavaş intizama sokulur. Kur'an ise ilk zuhurunda gösterdiği halaveti, güzelliği, gençliği şimdi de öylece muhafaza etmektedir. Ey belagat letafetinin kokusunu koklayan arkadaş! Zihnini şu mebahis-i erbaaya gönder ki, bal arısı, "Eşhedü enne hâzâ kelâmullah" balını çıkarsın.